Merhabalar. Bu videoda Salome Meca'da simetri şartı nasıl tanımlanıyor onu göstereceğim. Uygulamayı açıyorum buradan. Yeni dosya açtım. E şimdi burada geometri tekrar yeni sıfırdan yapmak yerine daha önceki yaptığım geometriyi kullanacağım. File kısmına geliyorum. Import'tan step dosyası. Bunu alacağım. Bir önceki videolarda şöyle bir parça vardı. Şöyle bir basit bir blok vardı. Şimdi şöyle import ettim. Yani export etmek de yine aynı şekilde file'e gelip export deyip burada dosyanın formatını girince bu şekilde kaydedebiliyorum. İsim soracak bana. Bunun ismini değiştireyim. Bu şekilde de olabilir. Şimdi buradaki parçayı dört tarafından da simetri şartı tanımlayacağım. Ama yaptığımız analiz yapısal analiz olduğu için e, malzemenin e, malzeme gelen kuvvetlerin dengelemesi gerekiyor. Ama herhangi bir yerden malzemeyi tutmazsam kuvvet dengelenmez. Hata verir, çalışma doğru, yani doğru uygulama. O yüzden bu dört tarafından simetri şartı tanımlayacağım. Ama e, malzeme basıncı uyguladıktan sonra en az etki edecek köşelerden, yani şuradan şuralardan tutacağım bu malzemeyi ki kuvvet dengelensin. Ama benim yapacağım analiz etki, yani sonucunu etkilemeyecek şekilde, yani stresin oluşmayacağı, yer değiştirme oluşmayacağı kenarları buralardan tutacağım onu, malzemeyi. Bir grup oluşturayım. Çubuk eleman. X eksenine baksın. İrtibata tutuyorum. Burayı da seçiyorum. Y yöne sabit olacak. Burası da X yönünde. Ekle diyorum, uygula diyorum. Şimdi malzemenin ilk şu şurasından tutup sabitleyeceğim. Simetri çalışmaz, hata verir.
Bir tane gelmiş. Bunları kapatsın. Ha, burayı seçmemişim. Burayı seçiyorum. Ekle diyeyim. Tamam. Uygula diyorum. Oradaki yüzeylere kalınlık vereceğim. Buradaki parça bir öncekilerden biraz farklıydı. Ben değiştirmişim bunu. Sadece ortadaki yüzey vardı. Onu iki kenara almışım. Bu şekilde. Yüzeyleri seçiyorum. Aslında hepsini seçebilirim. Çünkü herhangi farklı basınç uygulamayacağım. Ekle diyorum. Uygula diyorum. Yandaki yüzeyler. Bunları da aynı şekilde profille yandaki yüzeyler, yani aslında bütün yüzeylere aynı kalınlık vereceğim. O yüzden bunları sadece dik yüzeyleri ayrı seçeceğim. Çünkü bunları vektör girmem gerekiyor. Normallerini söylemem gerekiyor kalınlık verirken. Böyle burada hepsini seçeceğim. Dik yüzeylerin. Shift'e basılı tutuyorum. Tek tek seçiyorum. sekiz parça olması gerek. Tamam. Uygula diyorum. Şimdi iki, buradaki iki yüzeyi de seçeceğim. Ekle diyorum. Tamam, bunda artık başka işim kalmadı burada. Burayı kapatabilirim. Buna yeni ad vereceğim. Mesh için algoritma dikdörtgen olacak. Parametre üçgen geçiş yapsın.
Büyük kenar yüz elli. Şimdi iki kenar, e, yani dış kenarda şey yüzey vardı. Onların içinde bir delikler vardı, elips olan. Yani onları dikdörtgen mesh yaparken hata verecek. Daha önce de öyle olmuştu. Çalıştırayım. Aynen dediğim gibi iki tane yüzeye hata verdi. Face bir, face, face kırk dokuz, face on üç. Bakıyorum. Şimdi kapatayım. Bunu da nerede böyle oluyor bilmiyorum. Burada baktım iki yüzeyi yap, yapmadı. Onlar için ayrı bir submesh oluşturacağım. Mesh seçiliyken Create submesh diyorum. Bunu seçiyorum buradan. Gen mesh yapsın netgen. Böyle kapatayım. Tekrar çalıştırayım. Tamam. Son yaptı. Şimdi bu kenarları biraz daha hassas olması için bir tane daha submesh yapabilirim. Onları yapamıyorum. Grup oluşturmamıştım. Zaten yapmama da gerek yok. Daha önce zaten göstermiştim. Tam tersi biraz de buradaki küçük, e, küçük değeri biraz daha küçültebilirim. Buradan geliyorum üstüne, beni üstüne tıklayarak istiyorum. Şimdi otuz yapacağım. Tekrar üstüne geliyorum. Çalıştırıyorum. Tamam, biraz da değer küçüldü. Mesh gayet uygun.
Mesh'in burada sadece yüzeyleri yok. Çubuk elemanları da var. Analize başlamadan önce onları sileceğim. Daha önce de yapıyordum. Buradan modification'dan remove diyerek elements. Buradan bunu tıklıyorum. Çubuk eleman ekle diyorum. Geometri. Buraya biraz hızlı geçiyorum daha önce çünkü yapmıştım. Bunu uyguladığım zaman burada çubuk elemanları buldu. Uygula ve kapat diyorum. Siliyor onları. Bakıyorum. Herhangi bir şey kalmamış. Bir önceki geometri kısmında oluşturduğum grupları buraya da ekleyeceğim. Buraya tıklıyorum. Bunları şurada basılı tutup seçersem bütün aralıkları alıyor. Ben buraya geleceğim. Buradan da simetri ve sabitleyeceğim çubuk elemanları düğüm noktası olarak gruplaştıracağım. Kaydediyorum. Artık hesap kısmına geçebilirim. Sabit olsun. Reject diyorum. Burada oluşturduğum mesh'i ekliyorum. Met formatına. Bunları bana modelini tanımlayacağım. Burada hepsi yüzey. O yüzden hepsi için aynı olacak. Mekanik. Yüzeyler için D ikiye gitti. Bunu seçiyorum. Kapatıyorum burayı da. Ee, buradaki yüzeylere kalınlık verecektim. Onu da bu kısımdan yapıyorum. Bunu yatay yüzeylere seçeceğim. Önce kalınlık üç milli milimetre yeterli. Dikey yüzeyler için de kalınlık değer gireceğim. Bunlara vektör girmem gerekiyor. Normallerini söylemem gerek. Bunu seçiyorum. Şu şekilde bir değer giriyorum. İki tane yüzey daha kaldı. Onları da seçiyorum. Onlara da aynı kalınlığı vereceğim. Onların da vektör değerleri bu şekilde olacak. Ben burayı kapatıyorum. Şimdi malzemeyi tanımlayacağım. Malzeme basit çelik malzeme özelliklerini gireceğim.
Newton milimetre, milimetre kare. Şimdi değiştireceğim. Burayı kapatıyorum. Burada modeli seçiyorum. Buradaki modeli oluşturduğum, yani tanımladığım malzemeyi gireceğim. Hepsi aynı malzeme olacak. O yüzden buradan hepsini seçiyorum. Malzeme tek zaten değiştiremiyorum. Ben kapatıyorum bunu da. Sınır koşulu. Sınır koşuluna geleceğim. Buradan bunu seçiyorum. Sınır koşulu önce simetrinin oluşturduğum grupları seçerek değerlerini gireceğim. Burada bunu seçiyorum. Burada e, şu iki kenar yani y ekseninde sabit olacak. X ve Z ekseninde de herhangi bir dönme, rotate olmayacak. İlk buradan y ekseni üzerine sıfır giriyorum. Bir de x ekseninde herhangi bir dönme olmayacak. Z ekseni de aynı şekilde. Burayı kapatıyorum. Bir tane daha ekliyorum. X ekseni için X yönünde. Buradan bunu seçiyorum. Bu da aynı şekilde X ekseninde X yönünde sabit olacak. Y ve Z yönünde herhangi bir dönme olmayacak. Sıfır giriyorum. Sıfır, buraya da sıfır. Bu malzeme biraz önce anlatmıştım. Tutmam gerekiyor. Buradan iki köşeden sabitleyeceğim bunları. Orada çok fazla değişme olmuyor. Hani yer değiştirme veya da gerilme ol-, olmuyor. Ve tutuyorum. Bunu seçiyorum. Sabit olacak çünkü hepsi için hepsini seçmiş oluyorum. Buraya geçince sınır koşulu. Şimdi basınç uygulayacağım. Mesela mechanical load yine aynı yerden.
Yüzey seçeceğim. Yüzey normal hangi yönüne bakmadım ama büyük ihtimal içeri, yön, içeri yöndedir. Eğer içeri yönde ise tersine basınç uygulayacak. O yüzden eksi diyelim. Eksi, yani eksi yönünde, içeri yönünde olacak. on kilopaskallık basınç uygulayacağım iki yüzeyde. Yani birim basınç, birim yüzeye uygulanacak basınç. Böyle kapatıyorum. Buradan statik mechanical analiz. Buradan yapacağım analiz sonucu, yani yapacağım mesela analiz sonucu bana yer değiştirmeyi verecek. Sınır koşulunu ekliyorum. Sonra da uyguladığım basıncı. Başka bir şey kalmadı. Böyle kapatıyorum. Burası gerilme için. Normal gerilme. Sigma L onun ses için Q L. Burada bunları seçiyorum. Burayı kapatacağım. Bir ara işlem daha var. Onu yapmak lazım. Buraya için burayı seçiyorum. Buradan da Sigma L normal gerilme için C Q L. Burada daha önce anlatmıştım. O yüzden burada biraz hızlı geçiyorum. Bir önceki seçmem lazım. Kapatacağım burayı. Son bir kere daha yapacağım. Sigma ne o? Komisyon için C Q'nu seçiyorum. Bir önceki seçmem gerek. Buradan adını değiştireceğim. Gerilme için. Böyle kapatıyorum. Artık buradan yer değiştirmeyi estresi evet, son çıktısını anlayacağım. Nereye kaydedecek? Adını aynı olsun. Kaydet diyorum. Format, met formatı ne olacak? Sonuçlar Eslin yer değiştirme veriyor bana.
Buradan da stresi alacağım. Tamam. Çalıştırmadan önce bir kaydediyorum. Burayı durdurup tekrar çalıştıracağım. Bir hata verdi. Tamam. Ve norm hatası verdi. Bütün bunun çubukların e, mesh yaparken kenarlarında bir eleman kalmış. Onu kontrol etmesin. O yüzden şuradan gelip en altta bunları kapatacağım. Normal default olarak seçili geliyor. Bunu da en altında yine aynı şekilde bunları kapatıp tekrar kaydediyorum. Tekrar çalıştırayım. Tamam, herhangi hata vermedi. Sonucuna bakacağım. Paravis'ten bunun yeri değiştirmeye bakayım. Hiç biraz fazla geldi ama herhalde malzeme kalınlığını biraz az girmiştim. Evet, o yüzden oldu. Germe için bakıyorum. Ben buradan von Mises değiştirecektim. Burada skalada von Mises'in yani gerilmenin değerlerini gösteriyor. Minimum, maksimum olacak şekilde diğerleri de aynı. Burada sigma normal gerilme.
Analiz buraya kadardı. Yani herhangi bir hata vermedi. Simetri şartını tanımladık. Yani buradaki parça dört taraftan da simetri şartı tanımladık. Ama buradaki şeyin hesabın, yani yapısal analizin çalışması için de yani kuvvetlerin, yani buraya gelecek kuvvetlerin dengelenmesi için yerden parçanın tutulması gerekiyordu. O yüzden dört kenardan tuttuk bunları. Zaten demiştim. Tam buralarda herhangi bir stres veya da yer değiştirme olmayacak. Aslında belki çok öyle küçük miktar olmuş olabilir ama bizim sonucumuzu etkilemiyor. O yüzden buradan tuttuk ki hesap yapalım diye. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.